E, Gökhan İnler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olur.
Nasıl bir planlama olacak bu demiş. Transfer gelmesi için oyuncu da gitmesi gerekiyor. Transfer planlaması nasıl olacak demiş ve tabii ki de Jesse Lingard. Bu oyuncuyla ilgili bir girişim var mı abi? Beşiktaş'tan ayrılması gündemde olan bir oyuncu var mı ya da oyuncular yerli yabancı ve transfer kapandı mı yoksa devam mı edecek transferler son, e, saatlerde, son günlerde?
Ee, öncelikle Gökhan İnler'le görüşümü söyleyeyim. Ee, çok e, kaliteli bir e, futbol karakteri. Kendini geliştirmiş, sürekli geliştiren bir isim. En son U E F A'nın e, yöneticilik kursuna e, gittiğini biliyorum. Dünyada seçkin oyuncular, geliştirmek isteyen oyuncular buralarda e, görev alıyorlar. Bir ara e, Nuri Şahin'in de e, o eğitimden geçtiğini biliyordum. Şu anda orada. E, Beşiktaş'la ilgili bir düşünce olmuş. Bu bilgiyi de ilk defa paylaşayım. E, Ahmet Nur Çebi, Ceyhun Kazancı o zaman e, bu süreçle ilgili bir konuşma yapıyorlar, bir proje. E, başkan diyor ki e, Ceyhun Kazancı sezon sonu için, bu sezon sonu için ben yavaş yavaş bırakmayı düşünüyorum dediğinde Gökhan İnler'e getirelim diyor. Ceyhun Kazancı da diyor ki başkanım diyor, Gökhan İnler'i e, sezon sonunda e, benim yerime e, geldiğinde getirmeyin. E, şimdiden gelsin. E, yanımda işleri öğrensin. Sadece e, futbol bilmek, network olmak değil. Bu işin ekonomik yönleri var. Bir sürü evrak işleri var, süreçler var. Yani sportif direktörlük, genel menajerlik yapacaksanız belli bir e, şey eğitimden geçmeniz lazım. Yıl sonuna kadar bizimle beraber e, öğrenir. Yıl sonunda da e, tamamen alır diyor. Ondan sonra çok makul görüyorlar. Sonra ilk görüşmelerde böyle oluyor ama o Gökhan İnler'in de bir oyuncu olmak, e, bir futbol, bir yıl daha futbol oynama arzusu var. E, onu da ifadeye getiriyor.
Aynen öyle.
Ondan dolayı da süreç nasıl olacak diyor ve konu kapanıyor. E, işte antrenör olacak diyorlar. Hocanın orada bir antrenörlük talebi vardı. Gelsin hani yardımcım olsun falan noktasında. E, sonrasında da Burak Yılmaz geldi. Tabii işler planlandığı gibi geldi gitmedi. Burak Yılmaz futbolu bıraktı. O geldi. Arkasından Ceyhun Kazancı sezon sonunu beklemedi. E, istifa etti erkenden, beklentiden. Şu anda orada bir boşluk söz konusu. Şimdi benim kafama takılan şu. Eğer bana fikrimi sorarsanız Gökhan İnler'den sportif direktör olur mu? Olur. İyi bir spor direktörü olur mu? Olur. Tecrübesiz mi? Tecrübesiz. Çalışacak, gelişecek, öğrenecek, geliştirecek.
Network'ü yeterli bence.
Net.
Yani olamaz hemen tabii de.
Yani, yani insan e, yani ben on tane dil bilip de e, yani on kişiyle iletişim kuramayan, iş bitiremeyen insanlar gördüm. Ya da hiç dil bilmeyip de E, çok iş bitirenler de gördüm. Mesele o değil. Mesele her işin bir tecrübesi vardır, tecrübesiz vardır. Gökhan İnler benim fikrim içerisinden bu me- bu mevkide, e, bu görevde başarılı olabilir. Ha, ondan daha nitelikli, daha yeterli Beşiktaş camiasında sporcu insan var mıdır? Vardır ama Gökhan İnler şöyle baktığım zaman sportif direktörlük içinde yakışacak, bu işi hakkıyla verebilecek, Beşiktaş'a da katkı olacak bir oyuncu profilinde duruyor. O yüzden hani bu hamleyi e, işin açıkçası doğru buluyorum. Hangi hamleyi? Sportif direktör olarak Gökhan İnler'in hazırlanması, yetiştirilmesi ve bu işten faydalanmasını doğru buluyorum. Fakat uyum süreci ne olacak? Birinci sorum. İkinci sorum, Ceyhun Kazancı gitti. Gökhan İnler önümüzdeki yıl gelecekse, yani neden bu arada altı ay yedi ay süreç içerisinde devre arası transferlerini, diğer ilişkileri kim yürütecek? Beşiktaş'ta transfer sezon sonu değil. Futbolcu ilişkilerini kim düzenleyecek? Yani bu arada Gökhan İnler hem sportif direktörlük yapıp hem oyunculuk mu yapacak? Yani ya da e, bu, bu biraz şey oluyor. Orada sanki görev biraz havada kalacak. Yani hiç kimse e, annesinin karnından e, yönetici falan doğmuyor. Yani e, böyle bir şey olsaydı gidip bak işte U E F A'nın eğitim sisteminde eğitim almazdı. Geliştiriyor kendini. Gelişim açık. Yani bir yıl sonra, iki yıl sonra, belki üç yıl sonra belki de Türkiye'nin en iyi sportif direktörü olacak. Yani olur da o potansiyel de var. Zeki, uyumlu, tatlı da bir insan. İyi de Beşiktaşlı. Fakat bu süreçte Beşiktaş'ın kayıpları ne olacak? Yani Beşiktaş'ta bir yıl beklediniz. Bir, bir yıl sonra sportif direktör e, zaman bekleyebilecek mi? Beşiktaş'ın buna zamanı var mı? O boşluğu kim dolduracak? Bunlar biraz kafa karışıklığı. E, diğer taraf efendim.
Fatih abi, tam, e, biraz önce sen de dedin, e, bir sürü de yorum var. Sponsor ile ilgili bir, e, sorular geliyor. Sen de sponsorluğu kim halledecek dedin. Şu anki Beşiktaş'taki sponsor durumun nasıl? Chat'te en çok sorulan soru bu şu an.
Vallahi Beşiktaş'ta Beşiktaş'ın borsada hissesi yükseliyor. Herhalde bir, bir şey mi hazırlık var? Bir şey mi oluyor? Niye bu kadar yükseliyor? Yoksa insanların bu kadar en çok e, hisse değerine sahip kulüp oldu. Bu da enteresan. Yani Fenerbahçe, Galatasaray e, şey yapıyor. Hmm, yıldızlar aldı vesaire aldı ama Beşiktaş'ın hissesi, hisse değeri başka bir seviyeye geldi. E, sponsorlukla ilgili görüşmeler, ben hala Gazprom'la yüzde on on beş oranında haber e, bekliyordum. Belki de bu hafta sonu, belki de pazartesi, salı gününe kadar bu iş netleşir. Olumlu ya da olumsuz olabilir ama Gazprom ihtimalinin hala olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir takım hamleler yapıldı siyasi olarak, diyalog anlamında. Başka kapılar denendi. E, oradan da gelecek cevaba göre Beşiktaş yönetimi onu bekletiyor. Yoksa mesela Beko ile ilgili anlaşma e, ha, olsaydı şu anda açıklarlardı yani. Değil mi? Başka bir beklentisi olmasa, sadece Beko kalsaydı, sadece Beko kalsaydı bu kadar beklemezlerdi. Anlaşmayı yaparlardı. Dört haftadır da E, Beko e, park olarak hayatına devam ederdi. Soru, işin püf noktası bu. Beko'yla prensip anlaşması var mı? Var. Pekala neden açıklanmıyor? Çünkü başka bir umut var, başka bir kapı var. O halledilmeye çalışıyor. O, onunla ben Gazprom olduğunu e, biliyorum ama e, tabii rakamlar iyi olduğu için e, bunun bekleme riski alınıyor. E, orada rakamlar e, mevcudun çok çok üstünde olduğu için e, o sürecin sonlanması bekleniyor. Herhalde haftadan sonra bir hafta daha beklerler pazartesi salıya kadar. Ondan sonra e, başkanın da bir hazırlıkta olduğunu biliyorum. E, bu arada Ceyhun Kazancı e, bu akşam bu akşam A Spor'da sanırım. E, Ceyhun Kazancı bu sefer A Spor'da canlı yayına çıkacak. O bilgiyi de paylaşayım size haber bültenine. E, o da yeni bir bilgi. E, bekliyoruz.
Merak edenleri bekleriz, kaçırmasın.
Evet.
E, Fatih abi, e, Muleka'ya bir teklif olduğu söyleniyor. Fatih abi muhtemelen, e, şu an haberler geliyor ona, <laughs> telefon geliyordur Fatih abi. Tekrardan abi hoş geldin. Fatih abi, Muleka'ya bir teklif var mı, e, diye bir soru geldi.
Demek ki soruyla bağlantılı olarak e, arkadaşlar e, Beşiktaş'ın transfer yapılan, yapması için Muleka'nın gitmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Zenit'ten, Katar'dan ve Suudi Arabistan'dan teklif vardı. Pardon, Mısır, Katar, Suudi Arabistan değil. Mısır, Katar ve Zenit'ten vardı. Hatta P A Ok'la da bir görüşme olmuş. P A Ok'la ilgili de menajeri Muleka, Muleka P A Ok'tan teklif getirmiş. Ama e, teklifin içeriği biraz garipti. Beşiktaş'ın isteklerini karşılayacak bir seviye değildi. Beşiktaş da beş milyon artı bonus öneriyordu. Hatta e, şeyden gelen teklifi de e, sanırım Mısır'dan gelen teklifi de Muleka beğenmemiş. O yüzden o da havada kaldı. Normalde e, Muleka'nın gidip yerine bir on numara ya da e, başka bir ismin alınması planlanıyordu. Muleka gitmeden alamayız deniyordu ve Muleka hala gitmedi. E, Muleka son dakika gidebilir mi? İhtimal bir yere gidebilir, kalabilir ama e, şimdi ortada Pepe bekletiliyordu. Çok el almaz yapıyordu. Hoca çok sıcak değildi Pepe'ye son dönemde ama e, Pepe bekletiliyordu orada. O zaman Trabzonspor aldı. Diğer tarafta e, Pereira bakılıyordu. O da anlaştı, gitti. E, bu dakikadan sonra ne olur? Transfer olur mu?
Lingard soruluyor abi. Lingard'la ilgili bir girişim olabilir mi? O da mı bekletiliyor ya da?
Yani Lingard ya Lingard'da bekleme durumu yok ama onunla ilgili bir gündem oluşturuldu. Bir, e, teklifler yapıldı, konuşuldu vesaire. Menajerler önerdi. Beşiktaş onunla bir şey yaptı. Hani son dakika, hadi yine söyleyeyim.
Şimdi de deriz ki evet bu olur desek bu sefer Muleka ne olacak? Yani Muleka gitmeden kimi alacaksınız? Ya da Onana kiralık deniyordu. Belki Onana gönderilmek isteniyordu. Onana gidiyor mu? Yok. Şimdi Afrika Kupası'na bütün oyuncular gidiyor. Hepsi gitti. Yani Beşiktaş orada da strateji değişikliğine gitmeli bence. Yani artık hani engelleyemiyorsun Afrika Kupalarına gitmesini. Gidiyorlar sekizi de. Takımın yarısı neyse on biri boşalacak. E bari iyi oynasınlar da belki satış çıkar, talip çıkar. Onların üç dört tanesini Aboubakar dışında tabii. Ghezzal var. İşte bunları belki de satar Beşiktaş. Birkaç tanesini göndererek belki de para kazanır. Artık öyle bir şey olabilir. Yani piyasa değeri artar Afrika Kupası'nda iyi başarılı olurlarsa. Belki teklifler gelir Sayıs'a geldiği gibi. sekiz oyuncu hepsi Afrika Kupası'nda mücadele edecek. Bu da handikap. Şenol Güneş bunu nasıl çözecek? Nasıl şey yapacak? Necip herhalde yine kurtarıcı olarak stoperde göreve başlayacak. Tayyip Talha'nın gelişi bekleniyor. Umarım bir an önce iyileşir. Çünkü bir ay sonra takımla çalışmalara başlayacağı söylemişti ama sakatlık sonrası uzun süresi oyuncuların toplanması sıkıntı. Bekleyelim yani son dakika bir şeyler olur mu? Muleka giderse bir şeyler olabilir ama ben şu anda ihtimaller çok düşük. Ee, eski şeyimizde değiliz yani. Konsantrasyonda ve oranlarda değiliz.
Peki abi, son olarak da şunu sorayım. Chat'ten de e, özellikle Beşiktaşlı taraftarlara soralım. Sonra yavaş yavaş veda edelim. Bu yıl e, olmayan transferlerden en çok seni üzen hangisiydi? Taraftarlarımıza da soralım. Yani ismi geçip de ya da çok gerçekten böyle uğraşılıp da olmayan transferlerden.
Hmm.
Mesela Talisca benim aklıma gelen ilk isim, muhtemelen Talisca yazan çıkacaktır.
Ya ben Talisca ile ilgili e, hiç öyle bir havaya girmedim yani. Talisca işi yani, ya Talisca onu yazma bence.
Yani örnek verdim sadece.
Zaten bilinen bir oyuncu.
Mesela Ramos yazan var.
Ben e, Malinovski ile Ramos derim.
El Shaarawy yazan var.
Kim? El Shaarawy.
Tadic yazan var. El Shaarawy Milan'daki.
El, El, ama El Shaarawy daha transfer sezonu bitmeden e, o zaman Ceyhun şey söylemişti.
Tadic yazan var.
beş yıllık anlaşma uzatacağını e, görüştüler. O devre arası transfer hamlesiydi. Ama El Shaarawy'nin menajeri e, şeye kadar geldi. Orada e, Milan'la uzatacaklar dedi. O iş yattı dedi. El Shaarawy Milan'da kaldı. Yani o orada çok şeyim yok. Yani orada e, o kapatılabilir o bölge. Ama bir on numara ihtiyacı vardı. Bir e, stoper ihtiyacı vardı. Orada ya Ramos transferi tabii maliyetleri çok yüksek gibi görünse de Serhan Çetinsaya da anlattı. Orada Fenerbahçe'nin e, psikolojik hamleleri vardı. Her transfer takım için yapılmaz. Bazen büyük takımlarda Rekabet unsuru açısından, rüzgar oluşturmak açısından, e, psikolojik savaşta da e, ayakta kalmak açısından da e, bu tür hamleler yapılabilir. E, Sayın Çebi e, bunu tercih etmedi. E, onu da e, bu anlamda e, hani bir şey diyemezsiniz çünkü kulübün başkanı o ve kimin nasıl yoğurt yiyeceğini e, o belirliyor, stratejiyi o belirliyor. Ama e, işin şunu da öğrenmiş olduk. E, Ramos transferi sadece Serhan Çetinsaya'nın kendi şahsına yaptığı bir hamle, kendi başına yaptığı bir süreç değil. Beşiktaş kulübünün operasyonuydu. Yani e, Rashica'nın transferinde o masaya konulan çiçek dahil hepsi Ramos'u bekliyordu. Konsept onunla ilgiliydi. Şimdi bir yöneticinin tek başına e, transfere kalkışıp arkasından iletişimde böyle kulüp olarak böyle bir organizasyon yapılmasını kimse beklemesin.